Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de 16. haftada oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Maçlara geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım. Bu hafta TFF 1. Lig'de haftanın bay geçen takımı Altınordu. Altınordu bu hafta sonunu maç yapmadan geçirecek. İlk olarak izleyicilerimize hatırlatmalarımızı söyleyelim.
Aynen.
Golvar.com'dan izleyicilerimiz maç tahminlerimizi, analizlerimizi ve spor haberlerini takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki var. Oraya tıklayarak golvar.com'a ulaşabilirsiniz. Sözü sana bırakayım. Sen de hatırlatmalarını yap, ardından maçlara geçelim.
Tabii. Öncelikle videomuzu izleyen herkesten kanalımıza abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı, maçlarla ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleştirilebilir taraftar video kartları projesinde de şu anda Adana Demirspor, Yılport Samsunspor, Bayburt Spor ve Pendik Spor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor. Diğer tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok, ekstra bir maliyet yok. Sıfır maliyette kulüpler bu projeyi elde edebiliyor ve karşılığında da ciddi anlamda gelir elde edebiliyor. O yüzden sizlerden projemizle ilgili de geri dönüş bekliyoruz. Maçlara geçelim.
Tamamdır. Cuma günü iki maç var TFF 1. Lig'de. Bu iki maçla başlayacağız. Bu hafta pazar günü sadece bir maç var. Maçlar cuma ve cumartesiye toplanmış durumda. Çünkü önümüzdeki hafta hafta içi maçlar var. O yüzden özellikle salı ve çarşamba günü çok maç olacak haftaya.
Aynen öyle.
Kocaelispor, Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçıyla başlıyoruz programa. Hafta müthiş bir maçla açılacak. Çok önemli bir maç. İki tane kaliteli takımın karşılaşması olacak. Kocaelispor tabii şu an sıkıntılı durumda. Kadro dışı kalan oyuncular, son dönemdeki kötü performans, Reşit Akçay Hoca'ya olan tepki, hocanın kötü performansı, yönetimi olan gene taraftarlardan tepki, Ndlovu'nun ilk yarıyı kapatması takımın en golcü isminin, bir de üstüne Musa Nizam da ilk devreyi kapattı, tecrübeli stoper.
Hı hı. Aynen öyle.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da da Eren Tozlu ilk devreyi kapattı. Hem Ndlovu'ya hem Musa'ya hem de Eren Tozlu'ya büyük geçmiş olsun ki Eren de Erzurum'un en golcü ve şu an en formda ismiydi hücum hattında.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un Kocaeli'den en azından yenilmeden Erzurum'a döneceğini düşünüyorum. Çünkü evet Erzurum'da Eren yok ama Olanare var, Novikovas var, Ali Male var. Erkan Hoca'nın elinde çok silah var. Ama şu an Kocaelispor'un kadrosu bence çok kısıtlı durumda.
Erkan Hoca eğer korkak oynatmazsa Erzurum bu deplasmandan galibiyet de alabilir ama Kocaeli deplasmanından bir puan bence Erzurum'u üzmez. Şundan dolayı Erzurum'un şu an Ankaragücü'nden 2 maçı eksik. Bir de zor bir deplasman sonuçta Kocaeli yani. Evet, Kocaelispor sıkıntılı durumda ama bir tabir vardır. Yaralı aslandan korkacaksın. Yorumun ne olur maçla alakalı?
Ya zaten Erzurumspor için bu tarz deplasmanların tek bir donesi var. Erkan Sözeri korkak oynatmazsa Erzurumspor her zaman kazanma ihtimali yüksek. Üstüne giderse. Mesela bunu Yılport Samsunspor deplasmanı için söyledik.
Tabii.
Korkak oynatırsa kazanamaz dedik. Çok korkak oynattı. İleriye bile çıkmadı neredeyse Erzurumspor ve maç berabere bitti.
Aynen.
Bu maçta da aynı şey geçerli. Erzurumspor üzerine giderse, yani kazanmak için oynarsa, 3 puan için oynarsa kazanır. Ha üzerine giderse derken de şunu söyleyeceğiz. Tabii haldır huldur saldırmayacak. Kontrollü oynayacak. Kazanmak için çıkacak. Gerekeni yapacak ve kazanacak. Yani bunu yaparsa ciddi anlamda Erzurumspor'un kadrosu bu ligde her takımı içeride dışarıda yenebilecek kadroya sahip bir takım. Bunu söyleyelim. Kocaelispor'da zaten taraftarlar bize çok fazlasıyla hak veriyorlar. Son günlerde gelen yorumlar TFF 1. Lig 16. hafta, <coughs> daha doğrusu 15. hafta sonuç programında konuştuk. Çok yaşa. Orada taraftarlar yazmışlar.
Sağ ol.
Siz diyor Atilla Turan için söylemiştiniz. Reşit Akçay için söylemiştiniz. Tisler için söylemiştiniz. Haklı çıktınız diyor. Tek bir konu, iki konuda yanıldık. Bir Endlovu'da yanıldık. Bir de Pereira'da.
Ben Endlovu'ya şöyle kötü bir şey dememiştim. Hatta dedim iş yapar diye ama kilosundan dolayı en çok Pereira'da yanıldık.
Hı.
Pereira'dan iyi performans bekliyorduk kalitesiyle, hani geçmişiyle, background'uyla ama Pereira bir şey veremedi.
Aynen.
Bir de Yiğit Ali Bayrak da cezalı bu maçta, onu da söyleyelim.
Aynen, o zaten yok.
O da yok.
Kırmızı kart gördü Manisa maçında.
Doğru.
Bir de sana soracağım. Atilla Turan'ın performansı seni büyük hayal kırıklığına uğrattı mı? Sezon başında senle yok.
Atilla çok kötü oynuyor.
Sezon başında senle çok o konuda tartıştık biliyorsun.
İdare edebilir diye düşünüyordum ama hakikaten çok kötü oynuyor ama Kocaelispor'da şöyle bir şey var zaten. Ben Hur, Ndlovu 2, Diego Coelho 3.
Ya onlar hı.
Kadroda komple zaten kötü. Bir Cisse'yi ayırıyorum. Cisse de iyi oynadı bence genelinde. Kocaeli şimdi şöyle bir takımda zaten 25 kişilik bir kadroda 4-5 oyuncu iyi durumdaysa zaten burada büyük bir sıkıntı var maalesef.
Aynen. Şimdi şöyle bir durum var. Sezon başında sürekli dilimde tüy bitti. Kocaelispor'a sol bek, Kocaelispor'a sol bek, Kocaelispor'a sol bek. Forvet'ten de daha acil söyledim sol beki.
Tek sıkıntı bir de sol bekte değil ki ama ya.
Hay bak.
Hoca da hiç oynatamıyor zaten takımı.
Şimdi ona geleceğim. Ben ona o bunlar değil. Şimdi konu farklı. Ben sol bekten bahsediyorum. Şimdi o konuyu açayım, anlayacaksın zaten. Taraftar her hafta bana ne diyordu? Sen sol bek diyorsun. Her takıma sol bek diyorsun. Ha işte doğruyu söylüyoruz. Bak adam orta açı pas atamıyor. Taraftar ne yazmıştı? Atilla Turan topa vuramıyor diyor.
Ama her duran topun başına da Atilla Turan niye geliyor o zaman?
O işte ona da geleceğim. Şimdi açıklayacağım.
Sıkıntı bir değil mi bu?
Şimdi takımda Atilla Turan, yani daha doğrusu sol bek konusunda büyük sıkıntı olduğunu söyledim ki her takım için ben sol bek gerekiyor diyorum. Çünkü Türkiye'de sol bek oyuncusu yok. Yani boşuna demesinler bizde Atilla Turan var. Bizde atıyorum şey var. Neydi onun adı?
Deniz Alp mi?
Aynen.
Genç oyuncu.
İşte atıyorum farklı farklı oyuncular, yerli oyunculardan. Ya
Orada başka oyuncuları da kullanabiliriz. Musa Nizam'ı da kullanabiliriz deniyordu.
yok, genel anlamda bakıyorum. Diğer takımlar için de söylüyorum.
Ha tamam.
Ya söylemesine gerek yok. Adam var ama verim yok zaten. Yani her tarafta adam var Türkiye'de. Sol bekte var, sağ bekte var, kaleci de var, forvet de var. Ama yani verim yok. O yüzden özellikle vurgu yaptık. He, şimdi bakıyorsun niye topun başına geliyor? Reşit Akçay hocadan dolayı geliyor. Neden bu takımda sadece 4-5 tane oyuncu katkı veriyor? Yine Reşit Akçay'dan dolayı oluyor. Niye? Oyuncuları hazırlayamıyor bir, motive edemiyor iki. Daha adamda hiçbir şey yokken takımdan soyutluyor. Yiğit Ali Bara'ya kaç hafta kadroyu almadı. Sen bunları yaparsan senin kadron daralıyor. Niye? Atıyorum sen 25 tane oyuncun var, tamam mı? 5'ini kadro dışı bırakıyorsun, 20 kalıyor. 5 tanesini de, daha doğrusu 20 tane oyuncuyu da çok doğru düzgün hazırlayamıyorsun, motive edemiyorsun. 5, 6, 7 tane de oradan gidiyor. Katkı vermeyen anlamında. Senin elinde kalıyor 12 tane, 13 tane oyuncu. Zaten 11 tanesi ilk 11'de çıkıyor. Kulübende de zaten bakıyorsun kulübesine Kocaelispor'un kaç haftadır. Hiç şu adam girer de katkı yapabilir diyebileceğim bir adam var mı? Yok.
Yok.
Bunlar Reşit Akçay'dan dolayı.
Kocaelispor zaten futbol olarak da iyi oynamıyor. Gol atıp üstüne kapanmaya çalışıyor.
İşte Reşit Akçay'dan dolayı işte. Onu açıklamak istiyorum.
Mesela Manisa maçı bir başladı. Manisa tek kale oynadı maç boyu.
İşte o da Reşit Akçay'dan dolayı. Yani bu söylediğimiz şeyler, Kocaelispor'un gidişatı, kulübeye baktığın zaman da adam görememen Reşit Akçay'dan dolayı. Biz niye bağırdık sürekli burada programda? Almayın Mevlüt Erdinç'i diye. Aldılar, görüyoruz işte. Adam gidemiyor yani.
Nasıl bir maç bekliyorsun peki?
Vallahi şöyle söyleyeceğim. Erzurumspor eğer korkak oynamazsa maçı kaybetmez. Onu söyleyeyim. Burada Erkan Sözeri'nin yine oynatacağı oyun şeyine bağlı. Ben maçla ilgili hiçbir görüş belirtmiyorum o yüzden. İki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum. Vallahi Kocaelispor'un işi zor. Erkan Sözeri ve Erzurumspor kazanmak için sahaya çıkıp ben bu maçta 3 puan alacağım derse maçı kazanır, ben sana söyleyeyim.
Bence de. Ben de Erzurumspor'u daha önde görüyorum zaten.
O yüzden bir şey söylemiyorum maçla ilgili.
Olanare ve Novikovas artı Ali Male faktörüyle ben Erzurum'un en kötü yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Bakalım.
Kocaeli gibi zor bir deplasmandan da zaten bir puan Erzurum için kötü olmaz ama kazanırsa müthiş olur.
Hı hı. Bakalım.
İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Kocaeli'deki mücadelede Gençler Birliği Denizlispor maçına geçelim. Gençler Birliği son iki maçını kazandı ve yeniden bir toparlanma sürecine girdi.
Hı hı.
Bu maçta Aksel ve Lima yok. Sarı kart cezalısı iki oyuncu da.
Aksel Aktaş yok.
Aynen. Ayrıca Şibola, Lualua ve Sella için durumları da maçtan önce belli olacak kontrollerden sonra. Denizlispor ise çok sıkıntılı bir durumda. İşler çok kötü gidiyor onlar adına. Bir de Fatih Tekke de geldiğinden beri olumlu bir anlamda bir zaten bekleyemiyorduk hani bir şey yapabileceğini de. Bir de Denizlispor'da şöyle bir sıkıntı da var.
Ciddi bir para harcandı. Başkan da hedefi çok düşük tutarak takımı da bence çok rahatlattı. Aynı Kocaelispor'daki durum bence orada da var. Ben bu maçta Gençler Birliği'ni önde görüyorum ama Gençler Birliği'nin de kadrosu dar. Şimdi Aksel ve Lima gibi iki tane 11 oyuncusunun olması da sıkıntı. Olmamaları da sıkıntı. Ne düşünüyorsun? Metin Diyadin Hoca'nın elinde kadro iyice daralacak.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Ya zaten Gençler Birliği'nde bu eksikler olmasaydı ben Gençler Birliği'nden net bir galibiyet beklerdim ama onların olmaması biraz soru işaretine itiyor beni. Denizlispor'la gibi taraftar yazmış, siz Denizlispor'u övüyordunuz, şimdi de sonuca göre konuşuyorsunuz diye. Biz öyle bir şey yok. Denizlispor'un iyi noktasını söyledik.
Belli bir iyi bir malzemesi var. O kadar.
Aynen. Çok kötü olan noktalarını söyledik.
Evet.
11'de ilk 11'de 4 tane oyuncu transferinin büyük yanlış olduğunu daha transfer döneminden beri, birinci haftadan beri söylüyorum ben. Aissati 1, Darri 2, Onazi 3, Muhammed Gönül Açar 4 ki Onazi 2 hafta önce bana övüyordunuz.
Darri 4. Onazi ayakta duramıyor zaten.
Onazi'yi nasıl sen kötülersin? Ya Onazi 10 yıl önceydi, 6 yıl önceydi, 3 yıl önceydi. Adam Trabzon'dayken bir sakatlandı.
Rize maçında bir sakatlandı, bitti.
Kariyeri bitti yani.
2018-19 sezonunda.
Yani ona bakarsak Mesut Özil de Real Madrid'de, Almanya'da milli takımda Dünya Kupası aldı. Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi aldı.
Tabii.
Ama böyle olmuyor işte. Oyuncunun son dönemleri önemli. Yani taraftarlar bizim yorumlarımızı dinlerken dikkatli dinlesinler. Biz belli noktalara iyi dedik. Atıyorum Özer iyi dedik. Ömer Şişmanoğlu iyi dedik.
Kaleye çok iyi Stachowiak.
Kevin May iyi dedik. Hakan Cinemre iyi dedik.
Aynen.
Bunları söyledik. Ama Darri'ye, Muhammed Gönül Açar'a, işte Muğdat'a ne dedim ben özellikle söyleyeceğim.
Muğdat zaten sezonu da kapattı.
Muğdat'a ne dedim ben? Sakatlıktan sonra Muğdat bitti.
Aynen.
Muğdat'ı bana sayma demiştim sana.
Zaten sezonu kapattı.
Yok işte sana sayma demiştim Muğdat'ı.
Aha.
Niye sayma dedim? Sakatlık problemi çok yaşadığı için dedim. Bak üstüne gene sakatlandı.
Muğdat zaten bir tane maçta katkı verdi.
Manis.
İstanbul'daki Eyüp maçı.
Eyüp maçı aynen.
Penaltı aldırdı ya.
Aynen.
Sonradan oyuna girip. Başka yok.
Yani belli şeyler var. Biz bunları söylerken lütfen bizim tüm programları dinleyerek bu yorumları yapın.
Tabii.
Yani bizler zaten Fatih Tekke geldiği zaman da Denizlispor'a geçmiş olsun dedik. Niye bunu söyledik?
Aynen öyle.
İşte gidişattan görüyorsunuz ki son maçta oynattığı oyuncuların bölgesinden de görebiliriz. Ben Gençler Birliği'nden en kötü bir puan bekliyorum. Kazanma ihtimalleri yüksek ama kadro daraldığı için sonuca gitme anlamında sıkıntı yaşayabilirler.
Tabii. Bakalım. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Cumartesiye geçelim hemen. Önemli bir maç. Boluspor kendi evinde Adanaspor'u ağırlayacak.
Hı hı.
Boluspor son haftalarda iyi bir çıkış yakaladı. Özellikle Kasongo ve Bregu ikilisinin önderliğinde. Adanaspor ise Ozegovic'in kadro dışı kalma olayından sonra bir düşüş periyoduna girdi. Nasıl bir maç bekliyorsun? Boluspor'da geçen hafta muhteşem bir gol atan Abdurrahman Canlı kart cezalısı. Bir de Ali Keten de yok.
Aynen.
O da sarı kart cezalısı.
Erkam Reşmen oynayacaktır bence bu maçta.
Bence Emin Bayram oynar ama bakalım. Emin Bayram'ı daha çok kullanıyor Reha Erginer Hoca.
Olabilir bakalım.
Ben Fethi ile Emin Bayram'ı bekliyorum stoperde.
Bakalım olabilir.
Aynen. Bakalım ne olacak. Senin yorumun ne olur maçla alakalı? Adanaspor bir reaksiyon verir mi yoksa Boluspor'un iyi gidişatı devam mı eder?
Vallahi ben bu maçta da Boluspor tarafındayım. Aynı geçen haftaki Ümraniyespor maçında olduğu gibi.
Bir de Adanaspor'da Brans'la Evren yok. İkisi de sarı kart cezalısı.
Aynen yani o eksiklikler daha zaten daha büyük eksiklik Adanaspor için.
Önemli.
Ozagovic de yok zaten.
Brans gibi oyuncu da olmayınca büyük bir sıkıntı olur.
Zaten Tette Allah'a emanet durumda. Ne diyorsun?
Evet, şu anda kötü durumda. Yani Boluspor son haftalarda, yani daha doğrusu bir aydır, iki aydır neredeyse ciddi anlamda performans yükselmesi var. Bir maçlarda eksik 19 puandalar.
Evet.
Playoff'ta 3 puanlık farkları var. Takımın bir havaya girmesi için bu gidişat, playoff'a yakın olması önemli bir detay ve avantaj.
Şart.
Kazanırlarsa iyice playoff'un içine doğru girecekler. Ama devre arasında 5-6 tane kaliteli oyuncu transferi lazım. Bu gidişatta devam etmek istiyorlarsa ve playoff'a kalmak istiyorlarsa ben Boluspor'un kazanacağını düşünüyorum. Bence Boluspor kazanarak 3 puan alacak. Ayrıca ben Kasongo'dan da bu maçta gol bekliyorum.
Şimdi Ozegovic yok zaten. Bir de Brunson olmaması da Adanaspor'un kaleye gitmesini iyice zorlaştırabilir.
Aynen öyle.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
İki takıma da başarılar dileyelim Bolu'daki mücadelede. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Bu maç da önemli bir maç. Ankara Keçiörengücü sahasında Bandırmaspor'u ağırlayacak. Ankara Keçiörengücü pazartesi günü galibiyeti son dakikalarda kaçırdı Menemen deplasmanında.
Aynen öyle.
Taner Hoca geldiğinden beri iç sahada çok iyiler. Deplasmanda sıkıntı yaşıyorlardı ama Menemen'i az kalsın yeniyorlardı. Bandırmaspor da geçen hafta kendi evinde ağır bir yara aldı. Gençler Birliği'ne 2-1 yenilerek ki iki penaltı kullandılar o maçta ve o fırsatı değerlendiremediler. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Aynen.
Şimdi Keçiörengücü kendi evinde çok iyi durumda. Bandırmaspor'un da bir kayba daha tahammülü yok. Çünkü geçen hafta ekstra bir yenilgi aldılar.
Bir de bu hafta zirve rakipleri birbiriyle karşılaşıyor.
Yorumu tabii kendilerine ekstra bir avantaj sağlayabilirler. Yorumun ne olur maçla alakalı?
Vallahi Keçiörengücü'nün Menemen karşısında oynadığı maçta ben biliyorsun Menemenspor tarafındaydım.
En azından yenilmez diyordun.
Öyle de oldu. Bandırmaspor maçında da Bandırmaspor tarafındaydık ama Gençler Birliği kazandı.
Yanıldık ben de.
Yine penaltı kaçtı. Penaltılar bu sene 6 puana mal oldu Bandırmaspor. Bir Ankaragücü, bir Gençler Birliği. İki tane başkent ekibine karşı. İkisi de iç sahadaki maçlarda.
Aynen öyle. Can yaktı onlar.
Aynen öyle. Keçiörengücü Taner Taşkın Hoca ile beraber gayet iyi gidiyor. Bir performans yükselmesi var.
Evet.
Eğer deplasmanlarda da şöyle en azından bir galibiyet serisi falan gelirse bir iki maçlık biraz daha elleri kuvvetlenecek.
Tabii.
14 puandalar, düşme hattındalar. 4 tane takım düştüğü için şu anda düşme hattının bir üstündeki takımda 3 puanlık fark var. Eğer böyle kazanamama serileri falan gelirse bu farklar açılabilir ve sıkıntı yaratabilir takımlar için ki Keçiörengücü için özellikle.
Sıkıntı olur.
O yüzden ekstra puanlar alması gerekiyor ki ben Keçiörengücü'nden bu maçta en kötü bir puan bekliyorum. Keçiörengücü tarafındayım. Bandırmaspor'un bu işi, yani bu maçta bu işi çok zor olacak. Çünkü neden diyorum? Bandırmaspor genelde zorlu deplasman maçlarında kilidi açamıyor. Böyle bir soru işareti de var. Mesela ben şimdi deplasman performansına bakacağım. Buradan daha da net anlayacağız onu. Yani Bandırmaspor'un da biraz deplasmanlarda puanlar alması gerekecek. Şimdi Bandırmaspor'un deplasman şeyine baktığımız zaman da 7 maçta 4, bir beraberlik, 2 mağlubiyeti var.
Çok iyi ama.
Gelen 4 galibiyete baktığımız zaman da genelde rakip anlamında zayıf maçlar. Ben şey anlamında bakıyorum.
Rakip anlamında bakıyorum.
Erzurum'a yenildiler. Orada hakem yaktı onları.
Aynen. Hakem yaktı. Erzurum'a kaybetti. Onun dışında zaten buradan bir maçlarına tekrar bakayım Bandırmaspor'un.
Bunda bir şey yok.
Daha net görürüz. Ben burada rakipleri söyleyeceğim. Taraftarın daha net anlaması için söyleyeceğim. Şimdi mesela şeye bakıyoruz deplasmanda. Büyük maçlara bakıyoruz özellikle. Bak şimdi Bandırmaspor biliyorsun. Şuradan tekrardan maçlarına bakayım. Komple oradan yorum yapacağım. Şimdi Bandırmaspor biliyorsun son olarak zaten Gençler Birliği'ne kaybetti. Şimdi deplasman maçlarına baktığımız zaman da Adanaspor maçıyla Tuzla maçlarını önemli maçlarda galip etti.
Yendiler.
Bir de Manisa maçını kazandı ama Manisa'yı biraz ayırıyorum kenara.
Ümraniye'ye yenilmişlerdi.
Aynen Ümraniye yenilmişlerdi. Hiçbir şey verememişler daha.
İlk yarıda 2 gol attı Ümraniye.
O maçta zaten Ümraniye tarafındaydık. Hatta ilk yarıda Okan Alkan penaltı yaptırmıştı.
Bandırma'da ama o ara çok koronalı oyuncu falan vardı ya.
Aynen.
Normal.
Şimdi Boluspor'u yendiler deplasmanda. Boluspor zaten ilk haftalarda çok kötü durumdaydı biliyorsun. Pardon, Boluspor'u yenmediler.
Yok, o geçen sene o maç. O maç Bolu'yla 0-0 kaldılar.
Aynen yanlış baktığım şeyden. Aynen Lech Poznan maçın.
Bandırmaspor'un deplasman performansı kötü değil.
Aynen.
7 maçta 13 puan.
Yok şu anlamda bakacağım ben.
Gayet iyi.
Büyük maçlar anlamında bakıyorum. Şimdi kazandıkları maçlara baktığım zaman da şimdi mesela şeyi yendiler biliyorsun deplasmanda. Bak mesela içeride şeyi kaybetmişlerdi Boluspor'a. Çünkü Boluspor deplasmanda değildi. Şimdi bak
Boluspor'la bu sene Bandırma oynadı. 0-0 berabere kaldılar.
şey 0-0 bitti pardon.
Bolu'da bitti maç.
Ben hep bu geçen maçlara baktım biliyor musun?
Ya kısacası Bandırmaspor'un deplasman performansı gayet iyi.
Aynen.
Kötü değil. İçeride Eyüp'e kaybetmişlerdi. O maçta da hakem yaktı.
Orada zaten aynen.
Erzurum deplasmanı Bandırma'nın temiz golü verilmedi.
Ki zaten Eyüp maçında şey vardı. Korunan oyuncular vardı. Zaten o maçla beraber başlamıştı.
Mulumba falan oynamadı zaten.
Mulumba falan vardı. Yani şimdi Bandırmaspor'da ben aslında şunu söylemek istiyorum. Yani deplasman maçlarında büyük maçlar var ya. Büyük maçlar dedim şu anlamda aslında. Yani kuvvetli ve zorlu görebileceğimiz maçlarda biraz sıkıntı yaşadıklarını düşünüyorum. Mesela şimdi Tuzlaspor karşısında çok net kazandı mesela Bandırmaspor deplasmanda.
Dağıttılar o gün zaten.
Dağıttı mesela. Boluspor maçı 0-0 bitti mesela.
Evet.
Tamam mı? Bak güç dengesi anlamında öyle bakıyorum. Samsun maçı zaten iç sahadaydı. Ki aslında birçok maçın iç sahada oynadı kuvvetli maçları. Deplasmanda aslında böyle çok sert maçlara ikinci devrede gidecek. Ben Bandırmaspor'un bu maçta ama takılacağını düşünüyorum. Yani Keçiörengücü'nde özellikle Taner Taşkın Hoca gelmesinden sonra iç sahada daha iyi. Tam tersi. Deplasmanlarda sıkıntı yaşıyorlar. Gençler Birliği'ni kaybetmişlerdi. Menemen'le beraber kaldılar.
İç sahada Gençler Birliği'ni yendiler 2-0.
İşte dedim ya zaten iç sahada iç sahada mı oynamışlardı Gençler Birliği? Aynen. O maçı 2-0 yendiler.
2-0 yendiler.
Deplasmanda Menemen'le beraber kaldılar. Denizlispor'a kaybetmişlerdi.
Denizli'ye 2-1 yenildiler.
Aynen.
Hakan Çinemre attı duran topta.
Denizli maçıydı o maç. Yani o yüzden Keçiörengücü iç sahadaki iyi gidişatını devam ettirmesi gerekiyor. Çünkü alt sıralardan kurtulması gerekiyor. Çünkü 4 tane takım düştüğü için ve Keçiörengücü'nün de bu sene kadrosu şu anda sıkıntılı olduğu için devre arasına kadar oynayacağı maçlarda da ekstra puanlar alması gerekiyor. Ben Keçiörengücü tarafındayım. Bakalım ne olacak. Ayrıca Bandırmaspor'da da şunu söyleyeyim. Kesinlikle Arpman'ın ilk 11'de başlaması lazım. Bu maç da onun için çok uygun bir maç.
Ben Bandırmaspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bandırmaspor tarafındayım. Bakalım ne olacak.
Bakalım. Ben Keçiörengücü tarafındayım.
İki takıma da başarılar dileyelim cumartesi günü. Bir diğer mücadeleye geçelim.
Hı hı.
Bu maç saat 16'da Tuzlaspor İstanbul'da Menemenspor'u ağırlayacak.
Tuzlaspor son haftalarda Şenol Hoca geldikten sonra iyi toparladı ve Valente ve Pedersen'in yokluğunda önemli puanlar topladı bence.
Aynen.
Menemenspor ise geçen hafta kendi evinde beraberliği son anda kurtardı ama akan bir oyuna girdi ikinci yarıda. Menemenspor bence net düşme adayı. Çünkü 4 takım düşecek ve Menemenspor oyuncu kaybedecek, bu belli. Ahmet Sagat'a da birçok takımdan ilgi var. Menemenspor'un işi çok zor. Ben öyle düşünüyorum. Ben bu maçta Tuzla Spor'u net favori görüyorum kendi evinde.
Hı hı.
Tuzla Spor'dan 3 puan bekliyorum. Senin yorumun ne olur?
Valla şimdi Tuzlaspor'da biliyorsun yine Valente ile Pedersen durumları önemli olacak.
Tabii.
Çünkü takımın vazgeçilmez iki oyuncusu ve hani değerli oyuncularından. Ki zaten Tuzlaspor'un iki tane forvet oyuncusu ön planda. Valente, Pedersen, başka oyuncu yok. Yani Rahman'ın başarını ben buraya katmıyorum. Tuzlaspor 21 puanda. Çok önemli rakipler birbiriyle karşılaşıyor bu haftada ve Tuzlaspor kazanarak oradaki avantajı kendisine çevirmek isteyecek ki geçen hafta zaten biliyorsun Tuzlaspor kimle oynamıştı?
Aynen. Lehine. Adana ile 0-0 1-1 berabere kaldı.
Adana ile 0-0 1-1 berabere kalmıştı. Post maç atmıştı son dakikada golü.
Aynen.
Güzel de bir gol atmıştı. Yani Tuzlaspor eğer playoff istiyorsa en kötü ki zirveyi istiyorsa eğer kazanmaktan başka çaresi yok. Ama devre arasında da çok iyi takviyeler lazım bu takıma.
Çaresi yok.
Çünkü forvet hattında ciddi anlamda Valente daha çok kanatta oynayan bir oyuncu. Kanat forvet gibi. Tek anlamda Pedersen kalıyor.
Doğru.
O yüzden orayı biraz doldurması gerekecek Tuzlaspor'un ve iki tane oyuncu olmadığı zaman da bak oyuncu koyamıyorlar. Geçen hafta forvetsiz gibi çıktı da maça. Sedat Şahintürk Sefa Kınal oynuyor ama Sefa Kınal forvet değil.
Safa Kınalı en uçta oynadı.
Sedat Şahintürk katkı veriyor ona. O da forvet değil, kanat oyuncusu.
Sağ aç.
Sıkıntı yaşıyorlar. Ben Tuzlaspor tarafındayım. En kötü yenilmeyeceklerini düşünüyorum ama çok net anlamda favori görmüyorum. Menemenspor iyi mücadele ediyor. Menemenspor iyi bir takım. Akan Bey gidecek ama diğer oyuncuların gideceğini şu anda düşünmüyorum. O oyuncular giderse sezon sonunda gider. Sagat gibi, Mehdi Sabah gibi oyuncular. Bakalım ne olacak.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç saat akşam 19'da Balıkesirspor Ümraniyespor'u ağırlayacak kendi evinde.
Hı hı.
Balıkesirspor'da Abraham yok. Ankaragücü maçında çok sert bir faul yaptı İshak Çakmak'a ve kırmızı kartlı oyundan atıldı.
Çok sert girdi oyuncuya.
Yani bir nevi sünnet etti resmen İshak Çakmak'a. Öyle bir faul yok yani, müdahale. Ümraniyespor'da son 3 maçını kaybetti. Recep Hoca geçen bir açıklama yaptı. Biz Balıkesir maçıyla beraber yeniden bir çıkış yakalayacağız, seri yapacağız diye. Ben Recep Hoca'ya katılıyorum. Rakip çok uygun. Ümraniyespor'u ben Balıkesir deplasmanında ağır favori görüyorum. Senin yorumun ne olur?
Vallahi zaten Ümraniye'nin bu maçta puan kaybı yaşamaması gerekiyor.
Tabii lüksü yok artık.
Balıkesir'de işler çok sıkıntılı gidiyor. Giray Bulak maalesef bence masal anlatıyor. Yani Giray Bulak bu kadroda, bu takımda, bu takımı da geçiyorum. Şampiyon olabilecek takımlarda bile görev alsın. Hiçbir zaman başarı beklemiyoruz ki 19-20'de Karagümrük'ü batırdı resmen. Çok da iyi bir kadro vardı o zaman. Balıkesir'in şu anki kadrosuna bakıyorsun zaten rezalet yani. Başka söylenecek bir durum yok. Başkan kargoculuğu, kuryeciliği bıraktı. Takımın şoförü olmaya karar verdi. Oradan bir poz atmış. Yani ben anlayamıyorum. Başkan ne yapmaya çalışıyor? Yani bir insan bu kadar kendisini düşürmez.
Şeyde poz veriyor kılıçla. Malzemenin koyulduğu sandık gibi şeyin içinde poz veriyor. Bir de bunu bir zaten taraftar artık o da işi dalgaya vurdu. Yani o bile başkanın bu yaptıklarına anlam veremiyor. Bir de TRT'de bazı yorumcular açıklama yapıyorlar. İşte yetkililerle konuşuyoruz. Tahta açılacakmış.
Ankaragücü maçının spikeri dedi maç oynanırken.
He.
Gerekli bölgelere takviye yapacağız.
Aynen. Ya gerekli bölge diyorlar da Balıkesirspor'un atıyorum 10 tane gerekli bölgesi varsa 30 tane daha ekstradan dışarıdan bölge gelir yani oraya.
Yetmez. Tabii.
Yani Balıkesir tahtayı açsa da Balıkesir bu ligde kalamaz. Ki eğer tahtayı açıp transfer yaparsa Balıkesirspor, özellikle yabancı, zaten mecbur yabancı yapması lazım. Balıkesirspor çok büyük bir külfetle 2. lige düşer. Yani büyük bir borçla düşer.
Doğru.
Çünkü kurtaramaz Balıkesirspor.
Aynen. Ya zaten şöyle bir şey var.
Kurtarma ihtimali yok. Bak şimdi 4 tane takım var.
Hı hı. Düşecek 4 tane.
Denizlispor 4. takım şu anda 16. sırada. Üstündeki takım 17 puanda. 10 puanlık fark var. Balıkesir bunu kapatamaz. Balıkesir bunu kapatamaz.
Bence de.
Balıkesir bunu kapatsa bile nefesi yetmez.
Bence de kapatamaz.
Üste çıkamaz yani.
Ben de aynı görüşteyim.
Balıkesir düştü yani. Kimse boşuna bu saatten sonra uğraşmasın. Bir dakika.
Ümraniye Spor'da da 3 eksik var.
Tamam geleceğim ona.
Onları söyleyelim.
Tamam geleceğim ona. Bir dakika ben açıklayayım ondan sonra daha bitmeden Ümraniyespor.
Tamam. Ya zaten Balıkesirspor
Hayır açıklayayım ondan sonra. Yani ne Giray Bulak, ne başkan, ne yönetici, ne Balıkesir'de önde gelenler. Biz bu takıma destek vereceğiz. Tahtayı açacağız. Ligde kalmaya oynayacağız falan demesinler boşuna. Boşuna umut vermesinler. Bu takım hiçbir şekilde ligde kalma ihtimali yok. Sıfır. Sıfır oldu sıfır. Yani yok. 10 puan farkı bu takım kapatacak. 10 puan üstüne gelip puan alacak ki kendisini rahatlatacak da atıyorum 13'e 14'e 15'e gelecek. Yapamaz bunu. Yani kimse hayal satmasın burada. Balıkesir ligde kalması için Balıkesirspor'un şu anda Erzurumspor'un yabancı kalitesi nasılsa aynı o kalitede 5-6 tane oyuncu alacak yabancı. Üstüne de 3-4 tane yerli alacak. Bu kadar para harcayacak ve ligde kalmaya oynayacak. Sen bunu yapabileceğine inanıyor musun? Buradan da soruyorum. Balıkesirspor taraftarı inanıyor mu?
zaten Balıkesirspor düştü. Bu kadar uzatmanın bile anlamı yok bence.
Yok, ben açıklıyorum sadece. Zaten düştüğünü söylüyoruz. Boşuna umut vermesinler.
İkinci lig hazırlıkları bir an önce yapılmaya başlansın.
Yani boşuna spikerler de demesinler. Biz yok yetkililerle konuştuk.
Ya
Yetkililerle değil, gidip Amerika ABD hükümetiyle konuşsunlar.
spikerler hayal satıyor.
Kalamaz.
Onlar yalandan.
Aynen. İşte biz de hayal satmamak için söylüyoruz.
Onlar Balıkesir Spor Kulübü ile görüşebilmek için falan hani oradan yetkilileri o yalan onlar.
Aynen.
Balıkesirspor düştü.
Ümraniyespor net galibiyet alır.
Yusuf Emre, Alim ve Mırsi çok Ümraniye'de ama bence büyük problem değil. Onların yerini kapatacak oyuncular bu maç için var.
Aynen.
Ben de Ümraniyespor tarafındayım senin gibi.
Ümraniyespor'dan net galibiyet bekliyorum.
Aynen öyle. Bir diğer mücadeleye geçelim. İki İstanbul takımının mücadelesi Esenyurt'ta. İstanbulspor sahasında Eyüpspor'u ağırlayacak. Eyüpspor geçen haftayı maç yapmadan geçirdi. İstanbulspor da Erzurum'da beklediğimiz gibi mağlup oldu.
3-1.
Ben bu maçta Eyüpspor tarafındayım.
Eyüpspor'dan bir reaksiyon bekliyorum. Çünkü son iki maçta Eyüpspor kötü performans sergiledi. Eyüpspor da devre arasında çok hareketli bir transfer dönemi geçirecek ve çok kaliteli oyuncular gündemde. Onları zaten gelince konuşuruz seninle oyuncular.
Aynen. Transfer döneminde konuşacağız zaten onları.
Eyüpspor'a aynen konuşacağız. Eyüp Başkan Murat Özkaya önemli hamleler yapacak ama belli.
Hı hı.
Nasıl maç bekliyorsun Esenyurt'ta?
Vallahi ben de bu maçta İstanbulspor tarafındayım. Eyüpspor'un bu orta sahası maalesef çok sıkıntılı. Timur Temeltaş'ın yanında oyuncu koyamıyorlar. Koşul kadrosu kaldı, bırakıldı.
Alacakları için FIFA'ya başvurmuş.
Aynen. Yani zaten Eyüpspor'da Timur Temeltaş'ın dışında ben bir tane oyuncu oraya koyamıyorum. Bak bir tane. Gökçan. Zaten Koşul'un ben çok kötü olduğunu söylemiştim ki o Samsun maçından sonra. Ki zaten son çıkan durumdan dolayı tamamen takımdan soyutlandı.
Aynen.
Ne Gökçan ne Bekir bir şey veremiyorlar. Sadece Mikail Okyar verebiliyor biraz.
Mikail de veremiyor.
Ki o da yetmiyor zaten.
Taşkın İlter de oynamıyor son dönemde.
Aynen Taşkın İlter de biraz vermeye çalışıyor ama yetmiyorlar. Eyüpspor'un çok ciddi operasyon yapması lazım. Forvet bölgesine, defansa, orta sahaya, sağ açığa bunları hep söylüyoruz. Kesinlikle oyuncu transfer yapması gerekiyor. Ben İstanbulspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Eğer Eyüpspor zaten bu maçta puan kaybı yaşarsa yavaş yavaş işler sıkıntıya doğru gidiyor, ben sana söyleyeyim. Çünkü Samsun maçında çok kötü bir futbol vardı ikinci yarıda özellikle.
Ben de Eyüpspor tarafındayım bu maçta. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bursaspor sahasında Manisa Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Bu maçta tüm biletler 5 lira olacak. Onu söyleyelim. Bursaspor yönetimi taraftarlara bir jest yaptı stada gelmeleri için.
Jest.
Bu hafta hatta Bursaspor'un idmanları da bazıları taraftarlara açık olacak. Manisa geçen hafta kazandı. Kendi evinde Kocaelispor'u 2-1 yendi. Bursaspor da deplasmanda Denizlispor'u 3-1 yenip kötü gidişata son verdi. Eğer Özcan Hoca Denizli maçındaki 11 ile çıkarsa ben Bursaspor'u net favori görüyorum kendi evinde.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi ben de Bursaspor tarafındayım bu maçta. Bursaspor'un galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Manisa Futbol Kulübü'nde birçok oyuncu bir hafta kadroda oluyor. Öbür sonra 3-4 hafta kadroda olmuyor. Bunlar çok soru işareti yaratıyor bizde ve hani net anlamda sağlıklı yorumlar da yapamıyoruz. Sertaç Çam kadroda yoktu son maçta.
Geçen yoktu.
Erhan Kara haftalarda yoktur. Geçen hafta 11'de başladı. Kemal Rüzgar 11'de başladı. Orji'nin cezası bitmişti. Orji kadroda yoktu. O yüzden Manisa Futbol Kulübü şu anda tökezleyerek devre arasına kadar gidecek. Öyle gözüküyor. Devre arasında büyük bir operasyon gerekiyor Manisa'ya da.
Gidenler gelenler olacak.
Aynen, çok fazla hareketli zamanlar geçirecek.
Bir de Nizamettin yok bu maçta. Çok önemli bir eksiklik. Orta sahasının dinamosu Manisa'nın.
Aynen, o da yok. Aynen, o da yok. Ben Bursaspor'un kazanarak 3 puan alacağını düşünüyorum. Ayrıca Tim Matavz'dan yine bu maçta da gol bekliyorum Bursaspor'da.
Son maçımızdı bu maç zaten. Bu maçla beraber programı kapatacağız. Eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Öncelikle 16. haftada oynanacak, pardon. Evet, Evet, 16.
16.
haftada oynanacak maçlarda tüm takımlara başarı dileklerimi iletiyorum. İkinci ligde konuştuğumuz için onlar bir hafta önde olduğu için biraz karıştırıyorum bu durumda. Tüm takımlara başarı dileklerimizi iletiyoruz. İzleyen herkesten öncelikle kanalımıza abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı, maçlarla ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Ayrıca sonuna kadar da izlemeyi lütfen unutmayın videomuzu. Bizim için önemli ve sizler için de önemli.
Aynen.
Konular birbiriyle bağlantılı. Tüm takımlarla ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz ve her dakikada, her saniyede önemli şeyleri konuşuyoruz. O yüzden sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Projemizle ilgili de tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. YouTube'daki mail adresimiz veya Instagram sayfamızdan mesaj atarak konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tüm takımlara da başarı dileklerimi tekrardan iletiyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Bizi izleyen tüm izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hafta sonu oynanacak maçlarda da tüm takımlara başarılar diliyoruz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.